Sindirim sistemi, vücudumuzun en önemli sistemlerinden biri olarak biliniyor. Bu yüzden bağırsak sağlığımız büyük önem taşıyor. Bağırsaklarda mikrobiyotamızda bulunan dost bakteriler, sindirim sistemi sağlığını koruyor, kötü bakteriler ise rahatsızlıklara sebep oluyor. Mikrobiyota ve beslenme, birbirleriyle bağlantılı olduğundan, denge bozulursa kilo alımı ortaya çıkıyor. Uzmanlar, bağırsak sağlığımızı korumanın öneminden bahsetti. İşte mikrobiyotayı düzenleyip, 5 günde yağdan 2 kilo verdiren diyet. Değerli izleyici, Sanal Doktor kanalına hoş geldin. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Sindirim kanalında yer alan mikroorganizmaların oluşturduğu mikrobiyota, sindirim sistemimizin önemli bir parçası. Mikrobiyotanın dengesi bozulduğunda, birçok olumsuzlukla birlikte kilo alımı da ortaya çıkıyor. Bu diyetle, mikrobiyotanızı hem düzenleyecek, hem de 5 günde 2 kilo kaybedeceksiniz. Mikrobiyota kavramı son yıllarda önemi anlaşılan ve birçok hastalığın oluşmasına da zemin hazırlayan, sindirim kanalında yer alan mikroorganizma topluluklarını ifade etmek için kullanılan bir kavramdır. Sindirim sistemimizde yaşayan, bakteri, virüs, mantar, parazitler gibi mikroorganizmaların artık hem sağlıklı yaşamda, hem de kilo kaybında önemli olduğunu gösteren araştırmalar gün geçtikçe artıyor. Bakteriler, sindirim enzimleri dışında özellikle karbonhidrat çeşitlerini parçalayarak sindirim sisteminin daha sağlıklı işlev görmesine yardımcı olur. Eğer, bağırsakta yaşayan bakterilerin ağırlığı daha çok düşman bakterilerden oluşuyorsa, normal yenilen yiyeceğin kalorisinin üzerine ekstra 150 kalori daha vücuda alım sağlayarak, boştan gelen bir kalori bombası ile, bireyin yağlanmasına yardımcı olduğu bildirilmekte. Bu nedenle, mikrobiyota diyetiyle yiyecekleri sindirirken, daha az kalori almamızı sağlayan doğru yiyecek seçimine odaklanmalı, bağırsak-beyin aksı iletişiminde iştahı düzenleyen hormonların salınımını artırmalı ve metabolizma hızını kontrol ederek daha etkin bir zayıflama sağlamalıyız. Şimdi sizlerle, bağırsak dostu besinleri dengeli içeren, bağırsak mikrobiyota sağlığını güçlendiren, hızla zayıflamanızı sağlayan, 5 günde 2 kilo yağdan kaybetmenizi sağlayacak özel diyeti paylaşacağız. Obezite mikrobiyota ilişkisi. Bağırsak mikrobiyotası, herkes için kendine özgüdür. Çeşitli yararlı mikroorganizmalar ve az sayıda potansiyel zararlı mikroorganizmalar arasında, hassas bir denge içerisindedir. Bağırsak mikrobiyotası, çeşitli nedenlerle bozulduğunda, zararlı mikroorganizmalar baskın hale gelerek, disbiyozis, yani sağlıksız dengesiz mikrobiyota durumunu oluşturabilir. Kötü beslenme ve obezite disbiyozise neden olabilecek faktörlerden biridir. Güncel bilimsel çalışmalar, bağırsak mikrobiyotasının durumunun, vücutta artan yağ doku miktarı ile ilişkili olduğunu gösteriyor. 2010 yılında, İtalya ve Batı Afrika'da çocuklar üzerinde yürütülen bir çalışmada, beslenme tarzının mikrobiyotayı etkileyen temel faktörlerin başında geldiği ortaya koyuldu. Yapılan hayvan çalışmalarında da, obez bireylerde değişen mikrobiyotanın enerji kullanımını ve besin öğelerinden yararlanımı da etkilediği belirlendi. Tahıl grubu besinler önemli.
Bağırsak sağlığını desteklemek ve kolay zayıflamayı sağlamak için tahıl grubundan, tam tahıllı ekmekler, buğday, bulgur, amarant, kinoa, tef, kepekli pirinç, tam tahıllı makarna gibi, sağlıklı ve doğal tahıllar, çeşitli kuru baklagiller, mevsiminde organik sebze ve meyveler tercih edilmeli. Haftada en az 2 kez, omega 3'ün en zengin kaynağı balık, mutlaka sofralarda yerini almalı. Yağsız kırmızı et, derisiz tavuk ve hindi eti çeşitlendirilerek orta düzeyde tüketilmelidir. Süt ve süt ürünleri, özellikle de fermente besinlerden olan, yoğurt ve kefir dengeli beslenmenin olmazsa olmazlarıdır. Yine fermente besinlerden, tarhana, şalgam, fermente zeytin, sirke bağırsak sağlığına katkı sağlar. Mutfaklarda hem çorba ve yemeklerde, hem de salatalarda kullanılan yağ ise, tekli doymamış yağ asitlerinden zengin zeytinyağı olmalı. Prebiyotik besinlerle zayıflayın. Bağırsak sağlığını korumak için, şu anki bilgilere göre, en optimal diyetin, Akdeniz tipi beslenme olduğunu söylemek mümkün. Bunun yanında, prebiyotikler, yani canlı olmayan ve bağırsak mikrobiyotasını düzenleyen, besin bileşenlerinden zengin bir beslenme tarzı sağlanmalı. Dünya Gastroenteroloji Organizasyon Rehberinde, prebiyotik besinlerin, bağırsak aktivitesini olumlu yönde düzenlediği, zararlı mikroorganizmaların çoğalmasını önlediği ve kalsiyum, magnezyum gibi minerallerin de emilimini ve kullanımını artırdığı bildiriliyor. Prebiyotik kaynağı, muz, elma, enginar, kereviz, pırasa, brüksel lahanası, karnabahar, brokoli, soğan, sarımsak, kuru fasulye, nohut, tam buğday, arpa, çavdar, badem, ceviz, zeytin, bal, değerli prebiyotik kaynaklarıdır. Mikrobiyota diyetiyle, basen yağlarına veda. 5 günde 2 kilo yağ kaybı sağlayan mikrobiyota diyetini, videonun açıklama kısmında gün gün görebilirsiniz. Değerli izleyicimiz, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu video ile alakalı her türlü düşüncelerinizi lütfen aşağıda yorumlarda belirtiniz. Ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için abone olmayı unutmayınız. Sağlıcakla kalınız.